Bir devletin nasıl doğduğunu hiç düşündünüz mü? Toprağı olmayan ama adaletle hükmetmeyi hedefleyen bir toplumun temelleri nasıl atılır? Kemal Tahir, Devlet Ana'da tam da bunu anlatıyor. Osmanlı'nın doğuş hikayesini sadece savaşla değil, kültürle, ahlakla ve insanla. Bu videomuza da Devlet Ana romanını kısa, etkili ve düşündürücü bir şekilde anlamamızı sağlayacak şekilde hazırlamaya çalıştım. Romanın konusuna baktığımızda Devlet Ana, Kemal Tahir'in bin dokuz yüz altmış yedide yayımlanan ve Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemini ele alan e, tarihsel bir romandır. Roman on üçüncü yüzyıl Anadolu'sunda geçer. Moğol istilası, beylikler arası çekişmeler ve Bizans tehdidi arasında bir grup insan yeni bir düzen kurmaya çalışmaktadır. Romanın merkezinde Kayıboyu, onun, onun lideri Ertuğrul Gazi ve özellikle Devlet Ana lakabıyla e, Ana Hatun yer alır. Ancak buradaki Devlet Ana sadece bir birey değil, aslında doğmakta olan Osmanlı'nın vicdanını, değerlerini, sabrını ve adalet duygusunu temsil eder. Roman boyunca İslam ahlakı, Türk töresi, akıl ve sabır yeni bir düzenin taşları olarak öne çıkar. Roman baktığımızda çok sayıda karakteri barındırır. Ana Hatun, devlet, yani Devlet Ana, fedakarlığı, bilgeliği ve dirayetiyle öne çıkıyor. Ertuğrul Bey'e baktığımızda adaletli bir lider olarak temsil ettiriliyor. Demirci Davut halktan bir kahraman, Bayındır Bey ihanetin ve yozlaşmanın sembolü olarak betimleniyor. Bu karakterler aracılığıyla sadakat, ihanet, savaş ve adalet ve kadınların toplumdaki rolü gibi birçok temanın işlendiğini görüyoruz. Kemal Tahir bu romanda devletin yalnızca kılıçla değil, ahlaki temeller üzerinde kurulduğunu da anlatıyor bize. Devlet ananın temsil ettiği değerler, birey, toplum, devlet ilişkisini felsefi bir zemine taşıyor. Bakıldığında Devlet Ana resmi tarih anlatısının ötesine geçen bir romandır diyebiliriz. Çünkü Kemal Tahir Osmanlı'nın kuruluşunu sadece bir askeri başarı olarak değil, sosyolojik, kültürel ve ahlaki bir devrim, devrim olarak yorumluyor. Bu yönüyle roman hem bir alternatif tarih okuması sunuyor hem de dönemin değer sistemine dair önemli ipuçları veriyor bize. Kadın figürünün aktif rolü, halkın örgütlenme biçimi, halk-İslam ilişkisi gibi unsurlar akademik literatürde sıkça tartışılıyor.
Kemal Tahir'in tarihsel roman anlayışı, popüler anlatıların dışında sorgulayıcı, yerli ve derinlikli bir yaklaşımı temsil ediyor. Peki Devlet Ana bize neyi hatırlatıyor? Bak, burada üç noktaya değinebiliriz. Birincisi, bir toplumun ayakta kalabilmesi için sadece savaşçılara değil, vicdanlı liderlere, toplumsal dayanışmaya ve ahlaki temellere ihtiyacı vardır. Ayrıca kadınlar sadece evin değil, toplumun da taşıyıcı gücüdür. Ve üçüncü olarak da devlet sadece otorite değil, adalet, sabır ve akıl üzerine, akıl üzerine kurulduğunda güçlü hale gelir, güçlü olur. Bu bakış açısıyla Devlet Ana, bugünkü devlet anlayışını sorgulatan, geçmişten bugüne adeta bir köprü kuran güçlü bir metindir. Sonuç olarak Devlet Ana sadece Osmanlı'nın değil, insanlığın temel sorusuna yanıt aramaya çalışıyor. E, bize de bu soruyu sorduruyor roman boyunca. Bu nedir? Adil bir düzen nasıl kurulur sorusu. Kemal Tahir bu soruya kılıçla değil, akılla yanıtını veriyor. Roman okuyan herkesin, herkes aslında bir sistemin değil, bir vicdanın kuruluşuna tanıklık eder denilmektedir genellikle. Umarım siz de okup benim aldığım keyfi alırsınız. Bir kitap tanıtımımızın daha sonuna geldik. Videolarımızın devamı için abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın inşallah. Bir sonraki kitapta görüşmek üzere.